Ertan Saban 4 Aralık 1977, Üsküp Makedonyalı Türk oyuncu. Makedonya Devlet Konservatuvarı Tiyatro bölümünden mezun oldu. Uzun yıllar kardeşi Erman Saban ve Luran Ahmeti ile birlikte Makedonya Türk Tiyatrosu'nda çeşitli oyunlarda sahneye çıktı. Türkiye'ye gelerek oyunculuğa başladı. Sultan Makamı, Sağır Oda, Savcının Karısı, Elveda Rumeli, Sakarya Fırat, Kurtlar Vadisi Pusu, Mutlu Ol Yeter adlı dizilerde ve Gölgesizler, Başka Semtin Çocukları ve Limonata adlı sinema filmlerinde rol aldı. Suan, Gelsin Hayat Bildiği Gibi adlı dizide rol almaktadır. Ertan Saban, 3 Haziran 2016 günü oyuncu Ebru Özkan'la evlendi. Ertan Saban, Exxen'de yayınlanan Şeref Bey adlı dizide Kur'an rolünü canlandırmıştı. Ertan Saban, Netflix'te yayınlanan Yakamoz 245 adlı dizide Umut Sancaklı rolünü canlandırmıştı. Başka Semtin Çocukları, 2008, filmiyle 4. Kaunos Altın Aslan Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü almıştır.